Arkadaşlar selam, ben Aslan. Kanalımın üçüncü dördüncü videosu olarak tekrar karşınızdayım. Sabah yeni uyandım. Bir eski videolarıma baktım. O yüzden şu an biraz yorgunum. Bu arada bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Ee, eski videolarımda iki kere yan tutmuşum. Bu yüzden videolarım pek olmamış. O iki videom pek olmamış. Bu dördüncü videomda çok iyi olacak. Emin olabilirsiniz. Ee, bugün bizim benim asıl çektiğim yer aslında bizim kendi dükkanımız. Ve kendi dükkanımızda çekiyorum. Oyuncu İbo da tamamen benim evimin yanında. Tam dibinde diyebilirim. İki adım uzakta. Bu yüzden onunla sık sık video çekmek istiyorum. Bu bir tweet yayınıydı. Görüşmek üzere. Oyuncu böyle bir videom da olacak. Bay bay.